Evet arkadaşlar. Koyuklu Depe'nin yüzüne ağaçlarımızı dikmeye devam ediyoruz. Yanlarına birer de pilit dikiyoruz arkadaşlar. Palamut. Yani tutar tutmaz garantiye almak için fidelerimiz arkadaşlar. Palamut fidelerimiz. Altını düzleyelim. Kağıdın altını düzleyelim. Tamam, o şekilde. Tamam, şimdi Ecobox'umuzu geçirelim üstten. Arkadaşlar epeyce zahmet çektik ama gerçekten değecek.
Şu altındaki taşları bir tane alabilir miyiz?
Almasına gerek yok.
Dursun mu?
Ende şeyle kapla sağa sola yaydır şöyle. Fitelini yerleştirdin altına.
Yerleştirdim.
Tamam. Bu taraftaki ağaçları biraz alalım. Şeyler altındaki toprakları bu tarafın da öbür tarafa şey yapacağız ya. Diğer tarafa al şunu. Şöyle. Şuradan biraz şunları al ki şunları.
Dur dur, onu ayarlayacağım ben. Kazmanın şeyini ver bize.
Tamam tamam. Arkadaşlar Konya'mızda geliştirilen EcoBox'la dikim yapıyoruz inşallah.
Nerede bizim oğlan şu? Kürek istiyorsun? Yok yok.
Bugün hem pazarımızı değerlendirelim, hem Allah'ın rızasını almak için.
Arasına. Dur bizim oğlan.
Tamam. 3'er santim olduysa 3 santim yeter. Çok da büyütmeyelim.
Dur bir saniye.
Oldu mu oldu, yeter. Yeter.
Yeter.
Şimdi üstünün
Kapağını ver bizim oğlan.
kapağını da takalım. Yavaş. Tamam, çok bastırma, bastırma.
Tamam.
Bastırma. Şimdi tamam, çok oynatma yerine ki dibine döktüğümüz topraklar şey olmaz.
Dur bir saniye. Dengede dursun diye.
Ondan sonra da dengede.
Kapağımızı da oturtturalım üstüne.
Arkadaş bu üst kapağı su toplama kapağı arkadaşlar. Bu özel tasarım. Yağmurda, karda herhangi bir suya ihtiyacı olmaması için kendi suyunu kendi toparlıyor arkadaşlar.
Bastır. Tamam.
Klipsleri ver bizim ona.
Klipsler.
Su kanalları.
Klipsler.
Ver bizim ona.
Bir tane de bana ver.
Şeyse ben de
Taktım. Şuraya denk geldi.
o da tamam.
Yan tarafa bir tane daha. Arkadaşlar gerçekten doğru olan bir şey var. Hep bildiğimiz tabiat acımasız deriz ya. Gerçekten tabiat acımasız, zamanla
Bizim olan suyumuz
her şey yok ediyor ama esas
öbür açıklardan
acımasız olan insanlarımız arkadaşlar. Neden derseniz buraya diktiğimiz ağaçlardan, bu ağaçlardan bir tanesini ve dışında bulunan teli sökmüşler götürmüşler arkadaşlar.
can suyumuzu veriyoruz.
Can suyumuzu verelim.
Şöyle ki onu düzelteceğim, daha toprak atacağım ya kenarına.
Tamam.
Can suyumuz yeterli mi?
Tamam, şimdi onun üstüne ilave de yapabiliriz toprağa döktükten sonra. Tamam. Şimdi o suyu sonra dökelim.
Tamam.
Kenarına toprağını dolduralım.
Tamam. Onun kapağını kapatıver bizim oğlan. Ben kenarını bir ayarlayayım.
Dikkat et üstüne dökülmesin. Kanalları tıkayabilir o taşlar üzerine. Önce Poyraz tarafına. Arkadaşlar dikimi de önemli bunun. Yer yüzeyinden 5 santim yukarıda olacak. Su doldurma ağzı kuzeye bakacak.
Bizim oğlan biraz kazarsan. Tamam. Şu öbür taraflara da.
O taraf tamam. Kuzey tarafına da biraz atalım.
Biraz daha kazalım şey edelim. Şu denge de herhalde değil mi?
Bu tarafa atarsak dengeleriz, o sorun değil. Taşlar alalım Oktay içinden.
Tamam. Sen taşlarını aşağı doğru atıyor ya arka tarafına.
Bence yeterli sanırım. Bu tarafına az bir şey daha, bu tarafına, şu tarafına, bu tarafına yavaş.
Sağ ol. Neyse, isteriz onları da.
Biraz can suyu eksik oldu. Biraz daha can suyu dökelim. Arkadaşlar 3 litre can suyu dökmemiz gerekiyor. Bu tarafa dök. Dök dök dök, biraz daha dök. Dök dök, biraz daha dökseydin.
O depodan çeker nasıl olsa. Tamamdır.
Buraya taş gitmemesi lazım ki kanalları tıkayabilir içlerine.
Gayet güzel akıyor şöyle.
Oktay kapağını ver. Arkadaşlar bu aletlerin her birine 16 litre su dökmek gerekiyor. Biz şimdi 7'şer litre su döküyoruz ama önümüz kış olduğu için yağmurda, karda, kış günü olur inşallah.
Kapağımız da tamam. Şeyimizi,
İnşallah telimizi
telimizi alalım.
Oktay teli
İkimiz alalım teli. Bak bizim oğlan karşıda. Bir saniye.
şu kablo bağlarını kessek miydi ki?
Keseyim bir saniye bizim oğlan. O zaman bağlayıverir bize. 2 dakika tutalım hemen.
Şimdi sonra şey olmaz.
Bağlayacak mısınız?
Bağlayalım birkaç yerinden.
Evet arkadaşlar. Ekobox'la fidelerimizi dikiyoruz arkadaşlar. EKOBOX şöyle bir şey arkadaşlar. Burada dikim kılavuzu da var arkadaşlar. Ortasından bir daha bağla istersen Salih.
Şuradan mı?
Şeyin kendine bağlasaydın önce.
Yok yok işte.
Kamışın kendine aşağıya kayar nerede be.
Kayma. Şu ipimizi vereyim ben.
Tamam. Kamışı yukarıdan birazcık taşla çaksana. Taşla.
Herhalde kafi gibi değil mi? Elimizi yerleştirelim. Bizim olan yönü döndürecek miyiz?
Birazcık daha. Öbür tarafın altını biraz alın ya da bastırın.
Olur. Bu tarafı mı abi?
Toprak mı vardı öbür tarafın? Evet.
Aslında oturdu.
Eğri oldu ama birazcık öbür taraf insin aşağı çok az. Ha, evet orasına.
Dur dur bizim.
Tamam Oktay, bir daha deneyin. Orada taş varmış bir tane de, bu tarafta taş varmış Oktay. Tamam dursun. Şu Salih'in ayağının altında bir tane taş varmış. Ondan sıkıntı.
Ama orada değil, her taraf değil. O değil.
Her tarafı değer.
Çok sıkıntı değil ya.
Tamam, taşla besleriz ya.
Şu tel
Onu yaparız sonra. Sen dibini bir sıkıştıralım.
dibini sıkıştıralım.
Güzelce beslersek dip tarafına bir şey olmaz. Da diğerini ne yapacağız? Tel yok bir tane fidanın bizim dibine.
Bizim oranına güzel bir şey kabul
Değil de nasıl bir vicdansızlık. Yazık değil mi ya? Yemin ederim şurada ne çektik? Şunları çıkarana kadar ya. Mesafeye bakın arkadaşlar. Okul tepeyle tepeyle. Zeminin tam arasında ortasında bir yer burası. Çok, çok da şey yapmayalım öyle küçük taşlarla bir.
Kırmayalım mı?
Çok şey yapmayalım. Biraz büyük taşlarla besleseydik.
Yo çıkart. Ya kendiliğinden çıkmaz. Biri sökmezse.
Demin dedim ya işte. Tabiat acımasız da insanlarımız daha da acımasız.
Vicdan olmayan insan, eğitim olmayan insan her şeyi yapar.
Salın kenarlarını Oktay birkaç büyük taşlardan da şunların kenarına koyalım ki tutsun. Ha, evet onları. Salın olmadı pek oraya da yastığı taş yok muydu böyle? O içine göçürebilir, sıkıntı yapabilir. Bence yastığı taş yap onu. Onu alt taraflarına koy ya da öyle, tamam o şekilde iyi. Onlardan dibine yasla. Diğer dibine değil de diğer taşlara yaslasanız daha güzel olur. Şu taşlar düşer ya bu tarafa. Arkalarını şu taşların besleseniz daha iyi olur. Nokta şu taşı da yap. Küreye çek ondan yere şu taşın arkasına. Bu fidanları da köyümüzün çobanlarının kalan sularına dökseler akşam üzeri dönüşte.
Çok müthiş olur.
Yani boşa götürmeseler ya da bir bidon su fazla getirip de Allah rızası için döküverseler var ya buralarda palamutlar güzel yetişir.
Yeter yeter. Çıkmaz bu. Yap dersen biraz daha yaparız.
Ayağın altına koysana taşlardan o düşmesin.
Dur bir saniye.
Oraya koymana gerek yok.
Yo öyle dursun.
Şu büyük taşlardan yasla. Tamam. O şekilde.
Zırh gibi oldu ya.
Bence de bir salla bakayım Oktay.
Neyse. Neyse bunu ben yaptım ya. Unutmayın bunu. Şimdi öbürüne geçelim.
Vallahi ellerinize sağlık Oktay'ın da Salih'in de ellerine sağlık.
Onu da yapalım.
İnşallah Allah razı olsun onlardan da.
Allah razı olsun. Gerektiği kadar uğraşmaya çalıştık. İnşallah
Şimdi bir alttakine inelim.
tutarsa gayet güzel. Hepsini indirmeye gerek yok malzemeleri. Oraya göre malzeme.